Umudumuzu yitirmedik. Elhamdülillah bizim devletimizde, milletimizde gerçekten nerede bir sıkıntı varsa, ümmet coğrafyasında nerede bir mazlum kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntı varsa oraya yetişmeye çalışan bir devletimiz var. O devletimizin arkasında duran bir milletimiz var. Ve bu milletimizin orada yapmak istediği çalışmaları yürüten sivil toplum örgütlerimiz var. Gerçekten sivil toplum örgütlerinin çalışması anlamında da dünyaya örnek olacak bir milletiz. Elhamdülillah son 10 yıldır dünyanın en cömert ülkesi oluyoruz yaptığımız yardımlarla, ki ülkemizde bu kadar sıkıntı olmasına rağmen, işte 2 sene önce bir deprem yaşamış olmamıza rağmen, bir pandemi yaşamış olmamıza rağmen bu millet sadece yurt içinde değil, dışında da ümmet coğrafyasında, özellikle Gazze'de çok ciddi çalışmalar yapıyor. Rabbim bereketini ihsan eylesin. İnşallah oradaki kardeşlerimizin de topraklarında hür, bağımsız bir şekilde bağımsız bir Filistin devletinin kurulduktan sonra onların da huzura kavuştuğunu görmeyi nasip eylesin. Amin. Bizi de buna vesile eylesin. Eyvallah. Diyelim inşallah. Amin.